Arkadaşlar lacivert yok demişsiniz. Bakalım. Durun. Şimdi başlıyoruz. Şöyle bir görünüşte bakalım. Şöyle. Burada mavi var. Böyle. Ama bizden lacivert istediğiniz için lacivert açıyoruz. Şuna bakalım. Şöyle deneyelim bakalım. Yani bilemedim. Şöyle şunlara bakalım. Şöyle. Sanki var gibi ama şöyle bakalım. Şurada belki lacivert olabilir. Hop. Galiba evet bu lacivert. Bakın şöyle göstereyim. Mavi tonlarıysa evet lacivertimiz varmış. Çok koyu bir lacivert ama lacivert. O yüzden üzgünüm. Şöyle kaplayalım. Şöyle. Hop. Şöyle büyütelim iyice. Tamam. Şöyle şimdi küçültüp maalesef. Görüşürüz.